Volvo'dan 600 kilometre menzilli elektrikli sedan geliyor. Tog'un internetten satışları resmen başlamak üzere. Hepsi ve daha fazlası şimdi hızlı şarjda. Dolu Batarya'dan herkese merhaba. Skyvelish birliğiyle hazırladığımız hızlı şarja hoş geldiniz. İlk haberimizle hemen başlayalım abi. Ee, i̇lk haberimiz Volvo'dan geldi. Volvo'nun 600 kilometre menzilli elektrikli sedanı geliyor. Çin'de e, Prototip üretimine başladılar. ES90. Bu S90. Bu S90'ın elektrikli versiyonu mu? Aynen öyle. Yani. Ondan da uzun olacak ama S90'ın muadili muadili değil mi? Şey tabii. değil yani bu. doğuş elektrikli olacak. Tabii tabii. Tamamen yani dönüştürme değil yani. Ve bu e, Volvo'nun ilk elektrikli sedanı olacak. Evet. Bu, bu aracın abi detaylarını senden aldım. E, nasıl bir araç bizi bekliyor? Evet gerçekten beni heyecanlandıran bir otomobil. O yüzden manşete taşımak istedik. Sizleri de en azından heyecanlandıracağını düşünüyorum. Tabii yüksek menzillere çok alıştık biz. 700, 800, 900 gibi 1000 kilometre gibi ama bu otomobilde 600 kilometre ve üstü bir menzil tahmini var. Çünkü bataryasıyla alakalı bir detayı da artık elimizde bulunduruyoruz. 107 kWh kullanılabilir kapasiteye sahip bir batarya ile gelecek. Bu da ne demek oluyor? Büyük ihtimalle 600 kilometrenin üstünde bir WLTP yani Avrupa standartlarında bir menzil sunacak. Volvo'nun dediğim gibi ilk defa bir sedan otomobili tamamen elektrikli olarak üretilecek ve piyasaya sürülecek. Bunu zaten nereden biliyorduk? Yani aşağı yukarı bunun işaretleri geliyordu. Nerede geldi? Bir Zeker'ın 007 modeli biliyorsun çıktı. Arkası tek parça şeklinde üreten tek parça şasili, yekpare şasili bir otomobil bu. Felaketi zaten bu arada Sanayi ve Teknoloji Bakanı da Çin'de Zeker fabrikasını ziyaret etmiş. Hemen yan tarafa koy bir tane. Mutlu oldum. <laughs> Onu orada gördüğüm için. Gerçekten güzel bir görüntüydü. Mükemmel bir araç oldu ve şu anda Çin'de sedan segmentinde belli standartları belirler. benchmark kabul edilen modeller olur ya. Öyle bir araç olacağını düşünüyorum. Yine Geely grubunun Galaxy markasıyla E8 isminde benzer bir otomobil daha piyasaya sürüldü. Biraz daha farklı özellikler, farklı bir segmente hitap ediyor gibi. Şimdi bunların hepsini gördükten sonra şimdi Geely iki tane güzel elektrikli markasına bunu entegre etti bu sedan formunu. E şimdi bir eksik var. O da Volvo. Yani Volvo'ya da bunun gelmesi lazım ki zaten bu platformları da hep birlikte geliştiriyorlar. SPA 2 platformundan bahsediliyor. Yeni nesil bir platform olacağı. ES değil, EX90'da değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. EX90 modeli. X90'ın yani Volvo'nun büyük SUV'unun elektrikli versiyonu da SPA 2'de üretiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu modelde yine aynı şekilde SPA 2'de üretilecek. Bu da gerçekten önemli. Yeni nesil modüler bir doğuştan elektrikli araç platformundan bahsediyoruz. 800 volt bir elektrik mimarisinden bahsediyoruz. Bu da ne demek? Çok verimli olacak, daha verimli olacak. E, sedan formu olacak. Sedan olması neyi sağlayacak? Aerodinamik verimlilik çok daha yüksek, sürtünme katsayısı çok daha düşük olacak. Bu da neyi sağlayacak? Birim enerjiyle daha fazla kilometre yapabilmeyi sağlayacak. Bunların hepsi gerçekten çok güzel. Beni heyecanlandıran kısmı şu Volvo üst segmentte executive sedan diyeceğimiz o yönetici sedanı. 5 metrelik, 4.9, 5 metrelik sedanlarda herhalde segmentindeki en iyi örnekleri ortaya çıkaran bir marka. Bu arabanın elektrikliğe dönüşecek olması bizi o yüzden heyecanlandırıyor. Yani bu adamlar zaten bu işte çok iyilerdi. Şimdi Cili'nin yeni sahibinin de desteğiyle Çetek işte tek var parça şasi, doğuştan elektrikli, modüler bir platform, 800 volt mimari vesaire vesaire bunların hepsini içine kattık ve Volvo'nun o güvenlik anlayışını bunun içine ekledik. Ortaya felaket iyi bir araba çıkar. Yani i7'ye rakip olacak, gerçek bir rakip olacak bir otomobil olabilir. Çünkü i7 o segmentte işte EQS diyebiliriz, i7 diyebiliriz. Başka benim aklıma işte Lucid var, Türkiye'de satmıyor henüz. O segmentte çok fazla otomobil yok. Elektrikli, zaten doğuştan elektrikli de çok az. Bu araba oraya çok güzel entegre olacaktır. Ben heyecanlıyım. E, alabileceğimiz için değil ama e, elektrikli araç dönüşümü içerisinde böyle bir sedana ihtiyaç vardı. Tabi bunun ardından ne gelecek? S60 de gelecek. ES60 olur o da. ES90 olacak bu da. Çin'de şu anda prototip üretimi resmen başlamış. Bir görsel paylaştılar. Onu da ekrana getiririz. Bataryası ile ilgili detay var. Prototipinin üretiliği ile ilgili bir detay var ama onun dışında bir detay bilmiyoruz. Ne zaman bu detaylar ortaya çıkacak? 2024 yılı içerisinde bu arabanın lansmanını yapılacağı 2025'te de satışının başlayacağından bahsediyorlar. 2024'te detaylarını göreceğiz ama üretimle alakalı detayları da o zaman öğreniriz. Türkiye ve Avrupa'ya ne zaman gelir bir tahmin var mı? Orada da şöyle diyebilirim 2025'te bence kesinlikle hani Çin'le birlikte Avrupa'da da bu araba satışa çıkar hatta Amerika'ya da gelir. Şey yani de şu anda Amerika Çin'e Çinden gelen elektrikli araçlara bir vergi artırma mevzusu var. Bizi kıskanıyorlar vergimiz bizim daha yüksekti Onlar da <laughs> artıracaklar. Ee, böyle bir tabii ki yani bu devletlerin hepsinde bu politika vardı. Biz erken uyguladık maalesef. Keşke biraz daha vaktimiz olsaydı elektrikli araçların en azından piyasaya girmesi için o ayrı bir konu. Amerika'ya da satılacak bu araba Avrupa'ya da satılacak. Çin'de de satıl olacak ama ilk etapta tahmin ediyorum ki Çin'de Jilin'in bir tesisinde üretecektir. Çingdu'daki tesis olabilir Volvo ile birlikte yapılan vesaire ama bununla birlikte şu da olacaktır. Bu hafta 1,2 milyar euro bir yatırımla Slovakya'da Volvo'nun yeni nesil elektrikli araç fabrikası inşa edilmeye başladı. İlk taşıyıcı kolonlardan birinde diktiler üzerinde yazdılar ilk kolon diktik diye. Bu fabrikanın 2024 yılı içerisinde bitmesi, inşaatının 2024 yılı içerisinde yine pilot üretiminin, operasyonların pilot seviyede, test seviyesine başlaması ve 2025'te seri üretime yavaş yavaş geçilmesi bekleniyor. 2024'te bitmeyebilir belki ama bence 2025'te biter. 2026'da da seri üretim yapar hale gelecektir. Bu ne demek oluyor? Slovakya'da bir Volvo fabrikası, bir Volvo'nun bu araçların hepsinin Avrupa'da sıfır gümrükle satılabilmesini ve tabii Türkiye'de mümkün kılacak. Belçika'da bir fabrikası var. Gent fabrikası. Burada EX30'u üreteceğini söyledi 2025'ten sonra. Yani 2025 sonrası Volvo'nun sadece Çin'de ürettiği bir elektrikli araç neredeyse kalmayacak. Bu fabrikada sayesinde muhtemelen bu araçlar ES90 gibi EX30 zaten üretecek. ES60 gibi Yine daha aşağı segmentteki otomobillerin Volvo'da Avrupa'da üretilmesiyle Türkiye'de gümrük vergisi satılacağını söyleyebilirim. Ama bugünleri ne zaman görürüz? Herhalde 2026. Yani en az daha önümüzde 2-2,5 yıl bir dönem var gümrük vergisiyle cebelleşeceğimiz. Buradan sıradaki haberimize geçelim hemen. Yine bir fabrika haberi. Ama bu habere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet. BYD de bir elektrikli araç Hı -hı. fabrikası kuracak Macaristan'da. Çinli bir firmanın Avrupa'ya yaptığı ilk büyük otomobil yatırımı diyebiliriz herhalde. Hı -hı. Bu e, yatırımın bizim için ve e, Avrupa için önemi ne abi? Bir kere dediğin gibi Avrupa'ya yapılan Çinli firmalar açısından, Çinli elektrikli araç üreticileri açısından yapılmış en büyük yatırım olacak. Şu anda e, Twitter'dan e, takipleştiğimiz, takip ettiğimiz Sade abi, Sade Kaymaz e, dedi ki CETL ile CETL'in 8 milyar euro'luk bir yatırım var Macaristan'a. Macaristan Başbakanı demiş ki Orban neredeyse şimdiye kadar yapılan tarihimizdeki en büyük yatırımlardan biri oldu diyor. Herhalde 6-8 milyar euro civarında bir yatırımdan bahsediyor. En büyük değil. Muhtemelen 8 milyar euro'nun üstünde değil. Ama alt tarafında 5-6-7 milyar euro civarında bir yatırım. Felaket iyi bir yatırım. Bir kere zaten Avrupa otomotiv endüstrisi açısından çok iyi bir haber bu. Çünkü beraberinde birçok tedarikçiyi de getirecektir. Zaten getirdi bu arada. Macaristan'a birçok zaten batarya fabrika yatırımları oldu. Bataryanın alt tarafında aktif malzeme üretimi, separatör üretimi vesaire bunların hepsiyle alakalı firmalar da gitti. Dolayısıyla orada zaten bir kümelenme oluştu. Macaristan'da bir elektrikli araç ve batarya kümelenmesi mevcut. Buna Debrecen'deki Mercedes, BMW, EV Battery, EV Battery gibi firmalar da dahil. Şimdi bey'de bu herhalde güney tarafta kalıyor. Segedin şehrinde. Osmanlı'da Segedin'miş bu arada. İşte neydi? Eğri eyaletinin bir şehirlerinden biriymiş. Öyle o zaman Wikipedia'dan bakınca bunu gördük. Çok güzel. Yani bu kadar bize yakın bir yer aslında. Bu yönden iyi. Kötü tarafı ne? Ya kötü diyemeyiz bunu. Hiçbir zaman hani listede de olamadık bu arada. Sosyal medyada birkaç kişi de gördüm ben bunu yani e, bilmiyorum hani izliyorlardır ya da izlemiyorlardır düşünüyorlardır da. Bu yatırımın Türkiye'ye geleceğine dair hiçbir bilgi yoktu zaten ortada. Yani hani kaçırdık bunu. Kaçırmadık ki. Hiç gelmeyecek olan bir yatırımı nasıl kaçırmış olabiliriz ki? Hani ya da BED gidip Brezilya fabrika kuruyor şu anda. Kaçırdık mı? Yok. <laughs> yani Macaristan fabrikasını da kaçırmadık çünkü Macaristan zaten Çin'le ilişkileri çok iyi olan bir. Hem siyasi olarak hem ekonomik ilişkileri de burada çok <laughs> ciddi şekilde derinleşmiş durumda. Yani Çin Macaristan'ı <laughs> hem ekonomik olarak hem siyasi olarak hem sanayi olarak elinde tutuyor yani şu anda istediğini suralayacak pozisyondadır büyük ihtimalle. Onlar da buna kendini bırakmış durumda. Türkiye böyle bir ülke değil. Bu birincisi bence bunu kabul etmek lazım. Çok böyle GDP'ye, GDP per capita'ya falan bakıp da hani ülke analizi yapmaya gerek yok. Onlarınki bizimkinden yüksek olabilir ama Türkiye farklı bir ülke yani. Hani e, biz böyle bir yatırım için farklı siyasi şeylerden vazgeçecek bir ülke değiliz yani. Hani ne kadar sever sevmeyiz herkes farklı şey düşüncelere sahip olabilir ama Türkiye bu Macaristan'la kıyaslanacak bir ülke değil. Ha bu yatırımı çekemedik abi ne anlatıyorsun sen diyebilirsiniz. Haklısınız. Ama çekmedik ama bunu çekmedik ama başka şeyleri de çekiyor olabiliriz. Tek Çinli firma BD değil sonuçta yani. farklı firmalar da var. Onların konuşulanlar var yani. BD hiç konuşulmadı ama farklı firmalar konuşuldu. Belki onlardan gelecek. Tabii. Skywell'in şimdi 1,6 milyar dolar mıydı, euro muydu? Bir yatırımı söz konusu olacak. Yatırım teşvik başvurusu yapacağım diyor. Şimdi 6-7 milyar yoluk bir satırım almadık ama bir bir buçuğu alıyoruz. Şimdi başka firmalar da şu an masada. Masadayız. <laughs> Farklı firmalarla görüşülüyor yani. Dolayısıyla bu işi böyle ha, bitti gitti işte Türkiye'ye kimse gelmiyor. 20 senedir zaten kimse gelmiyor gibi yaklaşmamak lazım ama şuna katılıyorum. Çinlileri çok zorluyoruz ülkemize gelmesin diye. Çünkü satışlarını engelleme yönü çok fazla gereksiz müdahale yapılıyor piyasaya. Yani serbest bir Piyasa var abi normalde. Adım başı şey değişiyor, kural değişiyor. Bu çok kötü. Şu anda 29 Aralık'ta gündeme girecek olan mevzu da yetkili servisle alakalı mevzuyu. Ben bir Çinli firmayla iş yapıyor olsam ben bu adama bunu anlatamam ya. Ya bunun hiçbir şekilde herhangi bir devlet üst politikasında yapılabilecek bir hamle değil yani. Hani bunu Uganda'da yaparlar ya da onlar bile uğraşmaz yani böyle bir legislation şey çıkaralım, regulasyon çıkaralım diye. Hani dolayısıyla çok absürt kararlar oldu. Yani bilemiyoruz arkasında nasıl sebepler var. Çinlilerin iştahını bu kaçırıyor. Bunu söylemek lazım. Kesinlikle ben kaçırdığına eminim. Ama komple Türkiye bitti. Biz artık bir cazibe merkezi değiliz. Hiç, o, hiç de olmadık gibi bir şey söz konusu değil. Bizim aslında çok ciddi bir otomotiv sanayimiz var. Fakat tek başına bu devletin teşviklerin ya da regulasyonun değişmesiyle de olmayacak. Şu anda Türkiye'de kaç tane batarya yatırımı çekilmiş durumda? Ya da şu anda Türkiye'nin otomotiv endüstrisinde alt tedarikçiler birinci, 2. üçüncü seviyedekiler kaç tanesi elektrikli araca uygun ürün geliştirmeye yönelik yatırım yapıyor? Hala sen Renault Clio'ya Ford otosana sana çalışıyorsan abi kusura bakma B'ye de Macaristan'a gidecek yani. Sen burada nasıl bir fırsat sunuyorsun ki BYD buraya geldiğinde bir tedarikçi bulabilsin. Şimdi bizim tedarikçimiz 3 tane 4 tane adama çalışıyor. Değil mi? Yani <laughs> fabrikaya çalışıyor. Haliyle tabii en büyükler onlar. Onlara çalışacaksın ama kazandığın sermayeyi, biriktirdiğin sermayeyi elektrikli araç dönüşümüne harcamayacaksın çünkü 1-2 senedir hala yani son 1-2 senedir bile elektrikli aracın çok bir geleceği olmayacağını düşünen insanlarla dolu bu sanayimiz yani maalesef. Şimdi burada biz bir şey eleştireceksek her şeyi de devletin üstüne yüklemeyelim bence. Çünkü yani işin aslan payı belki devlettedir. Öyle değil veya değildir. Onu ben karar veremem o. Ciddi bir kısmının da sanayi tarafındaki işletme sahiplerinin, sermayedarların elinde olduğunu da biliyorum. BE de bugün Türkiye'ye geldiğinde abi, ülke bana işte bedava arazi verdi, İşte işçi de ucuzmuş burada diye gelir mi sadece? Ekonomisi de çok iyiymiş gelir mi? Gelmeyecek ha? Macaristan ekonomisi çok mu iyi ya? Yunanistan'a yatırım yapıyor, Çin çok mu iyi durumu yani? Yani yine alt parçalarını gidip Macaristan alacaksa, Macaristan'dan alacaksa niye Türkiye'ye fabrikayı kursun? Aynen öyle. Kesinlikle. <laughs> i̇şte tam olarak aradığın cevap bu. Şimdi ve oradaki tedarikçi de buna hazırlıklı olduğunu gösteriyor ve planını ortaya koyuyorsa bitti. Bu tedarikçilerin hazır olmaması konusunda ben de sana hak veriyorum. Yani orada tedarikçiler hazır olsa, yatırımlarını yapmış olsalar zaten orada devleti de daha çok zorlayacaklardır. Daha çok yani elleri güçlü olduğu zaman devlette de vereceği teşviklerden geri durmayacaktır. Şu an durmuyorsa da bilmiyoruz ama yani hani oradaki durumda daha devletin elini zorlayacak bir durumda olabilirler diye yani tedarikçiler. Bu arada çok ufak bir ekleme bu hazırlığı yapan ve şu anda Avrupa'daki fabrikalar elektrikli araçla alakalı tedarik yapan da çok başarılı tedarikçilerimiz, firmalarımız var. Sayıların artması gerekiyor. Umut Bu deriz Bunlar artık biraz işaret olur. Yani uyarı işaret olur. Yerel firmalarımızdan bahsetmişken şimdi sıradaki haberimizde de TOG'dan. TOG'un internetten satışları çok yakında başlayabilir. Çünkü şu aralar 18.000. edek tarihliye kadar teslimatlar yapılmaya başlandı. Ne diyorsun abi? Ne zaman başlar sence? <laughs> Büyük ihtimalle Ocak ayı içerisinde bir duyuru gelir. Artık TOG t xi internet sitesinden, TOG.com.tr'den e, sipariş verebilirsiniz diye Bugün olması lazım. Cuma gününde çekiyoruz bu programı. 20 bini yani asillerin hepsinin bittiğine dair bir işaret geldi. Galiba mail de gelmiş. Yani 20 bininci sıralara bile artık hani resmen bütün teslimatlar ayarlanmıştı zaten. 1-2 haftadır da yedekleri arıyordu TOG zaten. Bunların hepsini bize geliyor. Yani takipçilerim sağ olsun bizi besliyorlar bu konuda. Gruplara da hep bakıyoruz ediyoruz. Şu anda en son bize gelen bir takipçi Şanlıurfa'dan 18 bininci sıralardaki yedek talihli olduğunu ve şu anda arandığını haftaya teslimatla alakalı bilgilendirme yapıldığını kabul edip etmemekle alakalı sordu tabii biz de kendisine kalacağını söyledik ama çok büyük bir kısmı kabul etmemeyi seçiyor çünkü maalesef yedeklerle alakalı süreç biraz kötü ilerledi. Neden? Arıyorsun taktiği adamı, hiç gündeminde otomobil almak yok. Abi ya bir de adam arası, önünde diyor 20 kişi var diyor şimdi benim. 15 bininci <laughs> sıradaki tok verilmiş. Ben 20 .000. sıradayım, 18 bininci sıradayım. Beni arıyor tok. Haftaya arabanı gel al. Ya böyle bir şey yok. Bu adam arabasını satacak. Piyasa ölü. İkinci el öldü. Araba satılmıyor haftalarca. Ee, ya ucuza verecek arabasını zarar edecek. E ee, arabada zam yedi 2 hafta önce. Şimdi diyor ki dolayısıyla benim elimden 600-700 bin lira planladığımdan daha fazla para çıkacak. Hem ikinci elde arabamı daha ucuza satacağım. Arabayı da çok daha pahalıya alacağım. %20'nin üzerinde zam geldi yani. Gene zam eleştirmeyelim. <laughs> Olanlar oldu. Ölenler öldü. Ama yani burada yedeklerin çok büyük bir kısmının ben gördüğüm kadarıyla yani biz rakam veremeyiz, istatistik paylaşamam ama yani %50'si belki de belki de daha fazlası siparişi iptal ediyor bu durumdan dolayı. Elinde nakit parası olan adam varsa, sevdalısı varsa basar alır. Yerli milli arabamız. Ama asillerde de ciddi bir tabii e, iptaller olduğunu gördük. Olacaktı da zaten. Yani 20 bin asilin hepsi alacak illa bu arabayı diye bir şey yoktu. 15 binlerdeyken muhtemelen asiller bitti. 15-16 binlerde. Belki biraz daha fazla belki biraz daha az. Yedeklere geçildi. Yedeklerin bir kısmı iptal edip bir kısmı zamdan dolayı bir kısmı araba satma mevzularından dolayı durumu müsait değil, fiyatı yüksek buldu vesaire. İptal ettiği için şu anda elinde TOG'un teslim edeceği, sipariş bekleyen çok az sayıda insan kaldı. Ama fabrika ayda 4-5 bin araba üretiyor. Böyle bir durumdayken şu anda ayda 4-5 bin sipariş oluşturacak bir pazarlama faaliyeti içerisine girmesi gerekecek. Yani bunlar TOG'un ilerleyeceği süreçteki dönem olacak. Bu güzel bir şey. Gerçek dünyada, gerçek satış dünyasında TOG artık mücadeleye başlamış oluyor. Şimdiye kadar her şey iyi, hoştu, Hataları, iyileri, kötüleri çünkü birçok insan bu arabayı dışarıdan gerçekten iyi görüyor. Biz de ben de yani çok gerçekten hala yani kaç yaşında olmasına rağmen 4 yaşında araba. Bir elektrikli otomobil olarak değil ama otomobil olarak çok yakışıklı Gerçekten güzel bir araba. İç kısmı da bu segment için hani bir önceki zamdan önceki segmentten bahsediyorum. Zamdan sonra bir segment kayması oldu. Zamdan önceki segment için de gerçekten iyiydi. Ama yazılımında sıkıntılar oluyor. Yüksek voltaj ile alakalı bazı problemler yaşanıyor. Vites geçti geçmedi mevzuları. Bunlar da olacak. Daha fazla olacağını diğer araçlardan da biliyorduk. Yani bu bilinen bir gerçek ken bu araba satıldı. Çünkü kendi arabamız. Hani ben bu araba gidip Vietnam'da satarsam bu sıkıntı yaşanırsa olmaz zaten. Hani burada yaşanacak ki oralarda da satalım. Vietnam değil ama Avrupa'da satacağız 2025'te inşallah. Öyle diyorlar. Böyle bir durumda da sedana daha rahat girilebileceğini düşünüyorum. Yani sedan otomobil çok daha sorunsuz bir araç olacak TOG için. Yine o da biraz gene lükse kaçılacak gibi geliyor bana. Bunlar açıkçası bana çok makul gelmiyor. Çünkü dediğimiz gibi daha önce hep bahsettik. Vergi teşviklerinin en üst seviyede olduğu bir projeden bahsediyoruz. Ki buna diğer firmalar da dahil. Hani Renault da bu Türkiye'de ürettiği için bir sürü yatırım teşviki alıyor, Ford da alıyor ki senelerdir alıyor, Hyundai, Aslan da alıyor, Toyota da alıyor, proje bazlı bir sürü teşvik geliyor adamlara, Toga da geliyor ama yani. Hani yerli marka. O yüzden hani buradaki kar marjlarının yüksekliğinden dolayı ki önümüzdeki birkaç yıl bu yükseklik devam edecek ÖTV ve ful geri iade alabildiği için şu anda top. Yatırım teşvik belgesinde yazıyor bu. <laughs> e, bu yüzden bu arabanın bu şekilde şu fiyat seviyelerinde satmada problem olacağını düşünüyorum. İnternetten satış mevzularına geçildiğinde biraz pazarlamaya ağırlık vererek reklam basarak e, bunu biraz subansı edebilirler ama ben İlerleyen dönemde kredi peşinat kısmı ile alakalı böyle ufak 200 bin hemen işte trink şey geri ödemesiz ya da geri ödemeli krediler böyle sıfır faizi bir şeyler yaparlar diye düşünüyorum. Ama Ocak Şubat döneminde artık TOG'un internette televizyonda reklamlarının döneceğini düşünüyorum ki Ayda 5 bin tane araba satabilsin bu noktada şu anda. Yani yılda 75 bin araba herhalde satacak bir potansiyeli var şu anda Tog'un. E, bunu kullanılması için de Türkiye 75 bin otomobil satılıyor mu abi tek bir modelde? Benim bildiğim kadarıyla varsa da Ege falan satıyordu Şu an rakamları aklımda değil. İşten yanmalı olduğu için artık çok takip etmiyoruz. E, dolayısıyla güzel bir gelişme. isteyenler alabilecek. Ama dediğimiz gibi fiyat tarafında ne olur? Kampanyalar başlar mı? Orasını bize zaman gösterecek. Ee, peki şu an TOG'un planladığı gibi mi gidiyor? Yani internetten satış yap, e, açmayı ne zaman planlamıştı? Şu an doğru aynı doğrultuda mıyız? Ya benim tahminim, Gürcan Bey tabii ki Nisan, Mayıs, Haziran gibi bir dönem söyledi. İkinci çeyrek dedi. 2024 ikinci çeyrek. Ondan çok daha önce başlayacak. Ama belki de bunu bilerek yaptılar. Hı. Çünkü şu anda yedeklerle alakalı süreç çok şey zoraki ilerliyor. Hani alacaksan Hı. Hani böyle olmaması lazımdı. Bu... Bu şekilde planlandığı için yedekler tarafında iptaller çok olduğu için bu belki planladıkları bir şey değildi. Belki de planladıkları bir şeydi. E, neticesinde şu anda artık siparişleri internetten alarak üretim planlamasını da ona göre yapacaklardır. Gürcan Bey'in söylediği ikinci şeylik planı belki biraz tedbiren de söylenmişti. Hani bunu planlamış da olabilirler belki de. E, şimdi sıradaki haberimize geçelim. E, Xiaomi'nin elektrikli otomobili ilk kez kamuflajsız olarak görüntülendi ve gerçekten de güzel bir araç. Yani felaket ya. <laughs> yani ben bu seversin. E... Haynur Aydın geliyor sevgili izleyenler seversin. <gülüyor> <gülüyor> yani ben elektrikli araçları bazen çok beğenmiyorum. Yani orada biraz ayrışıyoruz ama caminin ki gerçekten e, güzel gözüküyor. Ne düşünüyorsun sen yani, bu konuda? E, <laughs> ya Porsche'ye benzetilmesi bana çok şey gelmedi ya. Ben Porsche'ye benzetemedim ya. Ben de yani spor bir onun. araba olunca illa Porsche'ye benzemek <laughs> zorunda değil. Ha benzese de ne olur ki yani? Adam gerçekten güzel araba yapmış. Taycan'a birçok araba benziyor. Taycan da bazı arabalara benziyordu. Hani otomobil ya bu. Regülasyon <laughs> var tonla yani. Hani e, dolayısıyla çok fazla birbirine benzemesi de normal. Hani buna tasarımdan ziyade ben teknolojik olarak bakıyorum. Tasarım gör güzel görünüyor mu? Güzel görünüyor. Teknoloji olarak da 800 volt bir araba var. 101 saat bir batarya var. E, 800 kilometre bir menzil tahmini olacağını resmi belgede de gördük yani. 800 km menzili tahminiyle en üst versiyonu Ultra Plus mıydı artık neydi? O model gelecek. Su 7 Max Plus gibi bir model olacak orada. E, çift motorda 660 beygir güç yani. Ne demek ne yapıyorsun abi yani? E, 2 virgül küsur saniyelerde bir hızlanma olacaktır 0 100de de. Akıllı araç özellikleri noktasında da Xiaomi ekosistemini Gerçekten kapsayacak bir ürün olacağını, bir araç olacağını söylüyorlar. Zaten 5G bağlantı falan olacak. Zaten bu akıllı yaşam Ekosistem oluşturma mevzularına senelerdir Xiaomi yatırım yapıyordu. Hatta o günlerden böyle hani Çin'de de bir şeyler duyuyorduk. Sosyal medyada da görüyorduk. Haberlerde de konuşuluyor. Ya araba işine de girer. Apple giriyor falan gibi. ya yani Xiaomi birçok ürününü fason ürettiren. Değil mi? Yani çok da mükemmel bir teknoloji firması değil şimdi. Yani AirAuto'yu <laughs> da doğru konuşalım. Hani Huawei değil. Huawei şu anda teknoloji noktasına. Ha, Huawei de öyle değil. Huawei de her şeyini kendi üretmiyor ama her sektörde var. Enerji de var. Ee, olmadığı masa yok otomotivde felaket iyi ee, yani sıfırdan otomobilin birçok sistemini tasarlamış ürettirmiş ya da üretmiş ve araçlara farklı farklı markalara entegre etmiş bir firmadan bahsediyoruz ve bunu yaparken işte yüz küsür yıllık firmayla da çalışabiliyor Huawei yeni kurulmuş girişimle de çalışabiliyor. Şimdi bunu yapabilmek de gerçekten kurumsal hem zaten Çinli olmanın avantajı hem de o kurumsal olgunluğun ve çevikliğinde. Yani çalış, projedeki o çevikliği sağlayabilmek böyle büyük firmalar için e, kolay değildir. O tecrübe kendisinde var. Xiaomi'de ben bunu göremiyordum açıkçası. Böyle bir arabada hiç beklemiyordum. Hiç yani böyle spor bir sedan gerçekten yani Çin'deki e, elektrikli araç konjüktürüne uyuyor. Çünkü şu anda sedan e, dönemindeyiz artık Çin'de. ve Dönem dönem bunlar böyle gelişiyor. Bir dönem sedanlar ağırlık veriliyor. Bir dönem SUV ağırlıklı gidiyor. Bir dönem hatchback küçük arabalar patlıyordu bir sene önce bir buçuk sene önce. Şu anda küçük mikro arabaların yüzüne kimse bakmıyor. Bir anda pazar doldu. Hemen geri çektiler bütün projeleri. Projeyi geri çekiyor. Yerine başka bir şey geliyor. Yani böyle bir tüketim anlayışı yok. Yani felaket güzel gidiyorlar. Xiaomi'yi ee, de tebrik ediyorum şimdiden. Çünkü gerçekten çok güzel bir araba yapmışlar. Görüntülerini gördük. Çin'de sosyal medyadan birkaç tane video paylaşıldı. Onları biz de paylaştık. Bayağı da izlendi. Çok ilgi gördü. Xiaomi herkesin bildiği marka değeri yüksek ya da marka bilinirliği yüksek diyelim. değeri yüksek olmayabilir ama muhtemelen önümüzdeki cuma günü herkes bu markayı ve bu aracı konuşuyor olacak. Çünkü cuma günü Çin'de bir lansman gerçekleşeceği söyleniyor. Reklam çekimleri yapıldı. Arabanın tasarımları belli. Birçok özelliği belli. Biz de merakla bekliyoruz. Önümüzdeki haftaki hızlı şarjda daha ...fazla detayla karşınızda oluruz zaten. Bakalım önümüzdeki hafta daha detaylı konuşacağız. Ee, buradan yine bir Çinli firmaya geçelim. Nio'nun e, değiştirilebilir elektrikli araç bataryaları ile zaten ünlü bir firma. 3 evet. dakikada, 4 dakikada değiştiriyor bataryasını. Şimdi yeni bir batarya seçeneği getir geliyor arabalarına. Katı hal batarya sayesinde tek şarjla 1044 kilometre menzil gelecek. Büyük bir batarya ile ilgili daha önce konuşmuştuk Tabii. bunu. Direkt teslim etmiyoruz. Yine abonelik şekliyle, Hı -hı. E, abonelik tarzıyla veriyordu e, müşterilere e, Şimdi de katı hal bataryayla bu işi yapacak. Hı. Bu ne anlama geliyor abi? Değiştirilir bir bataryada katı hal bataryanın kullanılması. Bir kere Nio'yu da Herkesi tebrik ediyoruz <laughs> videoda. Nio'yu da tebrik edelim. Togu da tebrik ettik mi? Etmedik mi? Togu da tebrik edelim. Yaptığı e, bu bu kadar zor bir şey yaptı yani. Nio'yu da tebrik edelim. Onun yaptığı da çok zor bir şey. Çünkü şu anda dünyada e, tam katal değil bu batarya ama yarı katal bir bataryayı mevcuttaki araçlara entegre edebilecek bir altyapıyı kuracak tek firma varsa o da Nio'ydu zaten. O da yaptı bunu. Nasıl yaptı abi? Ne yaptı diyebilirsiniz. Nio'nun kurucusu Li Bindi herhalde ismi. Aynen. Bindi bir arabaya ET7 yeni bataryayla 150 kWh. Bu arada aynı arabanın 75 ve 100 saatlik normal bataryalı versiyonları da var. Çok güzel. O bataryayı söküyor alttan. 3 dakikada. Diğer 150'liği koyuyor. Aynı yere. Aynı yere %50 daha kapasitesi yüksek bir batarya koyuyor. Aynı arabaya, aynı hacime %50 daha fazla enerji depoluyor. İşte önemli olan kısım bu. Bu kurucu arkadaş Libin. Bindi arabaya. Başladı yolculuğa. 19 saat mi yazdım mı bilmiyorum sosyal medyaya. 17-18 saat, saat. 14 saat. 14 saat. Aynen. 14 saatlik bir yolculuk neticesinde Şanghay'dan Anhui miydi? Öyle bir yere geliyor ve ne oldu? Bütün canlı yayını yayınladılar bu arada. 1044 kilometre boyunca arabayı sürüyorlar. Ta, sadece kendi sürmüyor tabii ki. E, 14 saat boyunca bu yolculuk canlı olarak yayınlandı. %3 bataryayla 1044 kilometreyi bitirdiler. 1100 kilometre menzil abi. <laughs> 1100 kilometre menzili var bu arabanın. Bir saat önce işte 14 saat önce batarya değişmeden önce bu arabanın menzili 600 kilometreydi. 700 kilometreydi. Bir anda batarya değişti. 1000 küsür kilometre menzile çıktın. Şimdi bunu Gerçek bir senaryoda hayal edin. Bir otomobiliniz var. 500-600 km menzili var. Değiştirilebilir bataryalı bir Nio. İstasyona gittiniz. Değişim istasyonuna. Ya ben uzun yola gideceğim. Buradan Urfa'ya gideceğim. Antep'e gideceğim. Ne bileyim işte Erzurum'a gideceğim dediniz. 1000 km yol yapacağım. Yolda şarjla uğraşmayayım. Girdin istasyona. 150'liği ver abi bana dedin. Kira ücreti 300 lira değil de 1000 lira dedi. Tamam dedim. Verdim 1000 lirayı ödedin abi. 3 dakika içerisinde bataryanızı hızı 1000 km menzil yola çık abi devam et. Şimdi bunu yapabilmek ve bunu şu anda 2400 farklı batarya değişim ünitesiyle yapabilmek mükemmel bir şey ama şöyle bir anekdot var. Bu batarya 150 kWh'lık batarya çok pahalı. <gülüyor> <gülüyor> Felaket pahalı. Yani 40 küsür bin dolar bir e, fiyattan bahsediliyor. Nio ET5'in yani orta segment Nio elektrikli sedan ile komplet arabanın kendisi Aynı fiyat olduğunu söylüyorlar. Bu da 45 bin dolar civarında bir fiyata denk geliyor. Tek başına batarya 45 bin dolar. Çin doları. Yani Çin'deki dolar olarak. <laughs> Avrupa'ya gelirse muhtemelen 60-70 bin dolarlık bir bataryaya dönüşecek bu. Ne demek bu? Bu arabayı bu bataryayla satın alamazsınız. Çünkü alacağınız araba bir elektrikli sedan bir elektrikli SUV. Araba zaten 40 bin dolara satılıyor. Batarya da 40 bin dolara satılıyor. Şimdi böyle bir senaryoda bu bataryalı bir arabanın satılması bugün mümkün değil. V-Line firmasıyla yaptı bunu. V-Line firması dedi ki yine hafta içerisinde Nisan gibi, Nisan 2023 gibi biz e, bu bataryanın seri üretimini artık artırmış olacak ve muhtemelen de bu seri üretimle birlikte maliyet de aşağı düşmeye devam edecek. Ama ne kadar düşecek? Yani bu değiştirilebilir bataryası olan bir aracı aldığımızda bataryaya sahip olmanın bir anlamı kalmıyor. Aslında. Aynen öyle. Yani Doğru. buradan diyorsun ya işte aynı fiyat ama e, araçla batarya Hı. aynı fiyat. Çok bir önemi yok aslında. Sadece verdiğin kira ücreti değişecek yani. Tabii e, ama şöyle bir durum var. Arabayı bataryalı da satın alabilirsin. Bataryasız da satın alabilirsin. Bataryasız alırsan istediğin her zaman kira ödeyerek aylık 1500-2000-3000 yuvenler gibi o da ne yapıyor yaklaşık olarak 7 yuven 1 dolardı ne yapıyor 2100 olsa yaklaşık olarak hesap edemiyorum. <laughs> 300 dolar. <laughs> yani aylık 300 dolar, 200 dolar, 400 dolar civarında fiyatlarla bir kira bedeli ödüyorsunuz batarya için. Arabayı da alırken 3 milyon vermiyorsun ama buçuk milyon veriyorsun gibi mesela. Böyle bir senaryo var. Bu durumda mantıklı e, şarj kadar bataryaya ücret ödüyorsun aylık ekstradan. Bu şekilde devam ediyorsun. Şimdi yani. i̇şte oradaki uygulamaları tam bilmiyoruz şimdi. Yani Hı -hı. bataryası aldım aracı kiralıyorum. Sonrasında batarya alabiliyor muyum? Tabii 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 alabilirsiniz. Bunda şanslıymış. İşte 75 kW'lık bir şeyim var. Bataryam var. Hı -hı. O duruyor ama ben işte uzun yola gideceğim için kiralıyorum. bir aylık. Bir ay işte memlekete Hı -hı. gideceğim, geleceğim. Ee, o 75 kW'lık kW saatlik duruyor mu bende mesela? Şimdi o kısımlar biraz teferruat ama ee, bildiğim kadarıyla böyle bir senaryoda 75'liğin üstüne bir kira bedeli yansıtarak yapıyor ama sen 75 kW saatlik bataryayı takmaya devam edersen değişim istasyonlarında sen sadece şarj için para ödüyorsun. Hı -hı. Ama üstündeki bir bataryayı seçtiğin zaman ekstra kira ödemen gerekiyor gibi bir durum var. Tabii bunu çalışmaları lazım. Şimdi 800-900 volt mimarilere geçeceğiz diyorlar. Bu sefer daha da farklı bir yere doğru gidecek bu iş. Hani nasıl yapacaklar, nasıl yönecekler bilmiyorum ama şu anda çalışıyor bir sistem. Batarya kirası ile bu dönüyor. Yani bunu kabul edenler ki zaten binlerce araba satıyor her ay. E, dolayısıyla yani şu anda oturmuş bir sistem var ama e, nereye gider model sayısı arttığında farklı fiyat segmentlere gitti ne olur bilmiyorum ama dediğim bir şeyde haklısın. Batarya sahipliği noktasında artık insanlar çok fazla buna takılmayacaklar. Batarya ömrüm kaç olmuş ne olmuş bunlar insanların çok fazla umurunda olmayacak. Yani arkadaşlar. şarj etme maliyetiyle aylık verdiğin kira maliyeti çok yakınsa veya bir tık fazla bile olsa zaten şarj etme uğraşıyla kimse dertlenmeyecek yani. O yüzden o seçilebilir bir avantaj. O yüzden çok da dediğim gibi yani bataryalı ya da bataryasız olması çok önemli değil gibi geliyor. bana. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Diyelim ve Nio'nun da Türkiye'de e, Nio'yu da görmek ümidiyle diyelim. Böyle bir temenniyle programımızı kapatalım. Haftaya tekrar hızlı şarjda görüşmek üzere. Hoşçakalın.